Evet arkadaşlar, şimdi bu Ulak Sida, yani denizde giden aynı havadaki SİHA'lar gibi bu da denizdeki, üzerinde iki tane UMTAS roketi ve ciritler falan var işte. 4 tane cirit, 2 tane de UMTAS var. Bunlar bu hazır model, yani taslak modelde. Bunu daha önce yapmıştım. Bunun gibi bir şey yapmaya çalışacağız. Tabii renklendirilmiş halini yapacağız. Şimdi biz öncelikle şu altta şu denize, gemiye bakan şu tarafı, yani denizde olan şu tarafı, şu alt bölgeyi yapmaya çalışacağız ve devam edeceğiz. Evet, bu ön açıklamaydı. Şimdi ilk parçamız bu. Gördüğünüz gibi bunu güzelce kesmemiz gerekiyor. Şuralarda bakın beyazlar var. Onları yapıştırıcı sürüp şöyle içe doğru yapıştırmamız gerekiyor. Şuraları da yapıştırıcı sürüp yapıştırmamız gerekiyor. Sonra şuralar birleşecek arkadaşlar. Buraları da yapıştırıcı sürüp bu şekilde birleştirmemiz gerekiyor. Aynı şekilde böyle. Tabii bunları yapmadan önce belli başlı katlama yerlerini şöyle dik yerleri var bakın. Şöyle SİHA'nın olduğu yer. Buraları şöyle katlayıp belli edersek daha iyi olacaktır. Evet, şuraları mesela. Evet, onları katladınız diyelim. Sonra yapmanız gereken bakın şu beyaz yerleri şöyle yapıştırmak, şöyle birleştirmek. Aynı şekilde bu beyaz yerleri şöyle yapıştırmak, birleştirmek. Burada da var bakın. Yapıştırın, birleştirin. Burada da var. Yapıştırın. Şu şekilde birleştirin şuraları. Aynı şekilde burayı da beyaz yere yapıştırıcı sürüp birleştireceğiz. Ve en son bütün hepsi kurusun. Şunları da yapıştırın diyelim. Şunu şöyle büküp şu şekilde yapıştıracağız. Son şu kısmı kalacak. O kısım kaldığında birlikte devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde birleştirip yapıştırmanız gerekiyor. Şimdi en son yani kapak şurası boş kalacak şekilde şurası yapışacak ama bundan önce mesela şuraları birleştirmenizi istedim. Fakat burada çok küçük bir parça var. Yani yapıştırmak için çok küçük beyazlıklar var. Peki onları ne yapacağız? Önce bir yapıştırma, beyazlıklarla yapıştıracağı kadar. Daha sert olması için de şöyle altından bakın ben iki tane beyaz bir kağıt yapıştırdım böyle. Tutması için, daha sağlam ayrılmaması için. Bir şuraya bir de şuraya. Hani böyle içeriden destekler yapabilirsiniz. Görünmeyeceği için bir sıkıntı olmaz. Çünkü oranın kendi beyazları yeterince büyük değil. O yüzden ondan fazlası için altından ek beyazlıklar kullanabilirsiniz. Şimdi yapmanız gereken şu. Bakın buraları yapıştırdık, bitirdik. Şöyle bakın. Bitti. Bu böyle birleşecek. Peki nasıl olacak? Önce şuraya yapıştıracaksınız. Şöyle şuraya gelecek. Sonra şu ikisi yapışacak. Tabi burası kuruduktan sonra şu ikisi yapışacak.
Sonra da şu ikisi yapışacak ve gemimizin, daha doğrusu sidamızın şu ön kısmını yapmış olacağız bu şekilde. Şimdi şöyle bir şey var. Yapmış olacağız. Evet. Kurumadan 1, 2, 3 bölüm yapacağız. Bir de şunların altından destek için bir kurşun kalem kullanabilirsiniz. Ben genelde şöyle bir kurşun kalem kullanacağım. Niye? Şöyle alttan. Çünkü elinize yapışabilir yapışkan. Şöyle alttan destekler yapabilirsiniz. Şöyle bir kalemle belirtmek istedim. Önce burası 1, şurası. Sonra şu iki tanesi ikinci aşama. Sonra şu üçüncü aşama. Sırayla kuruya kuruya kurudukça yapıştırın. Böylelikle daha güzel olacaktır. Evet, bunu da yapın. Sonra devam edelim. Evet, şimdi bu şekilde hazır etmiş olmamız gerekiyor. Bakın burası boş. Altta şöyle bir üçgenimsi kısım oluşuyor. Yani gemilerin altta oluşur. Denizin içinde rahat ve sürtünmesiz gitmesi için. Şimdi bunun arkasına gelecek olan parça şu parça. Bu parçayı da böyle güzelce kesin. Şimdi yapmanız gereken şu beyaz yerleri şöyle yapıştırarak birleştirmek. Bakın. Yine aynı şekilde buraları yapıştırıp birleştireceğiz. Şöyle şuraları yapıştıracağız, birleştireceğiz. Bakın şuraları yapıştıracağız ve birleştireceğiz. Peki bunun tam arkasına buraya bir gelecek. Şimdi hepsi bittikten sonra şöyle birleştireceğiz de. Peki ne taraf nereye gelecek olarak bakacak olursak şurada tek nokta var bakın büyük alanda. O buraya gelecek şekilde olacak. Ama siz sadece şu anda şu beyaz yerleri, ek yerleri şöyle yapıştırıp birleştirin. Şu şekilde bir örnek olarak bakın bunların hepsini birleştirin. Sonra devam edelim. Şimdi şu şekilde birleştirdik bakın ek yataklarından. Şuraları şöyle hafiften bükerseniz iyi olur. Burası yine alta gelecek o üçgen sivri kısım olacak. Burası üste gelecek düz kısım olacak. Peki ne yapacağız? Bakın bu şekilde yapıştırdıysanız, yani şu şekilde getirdiyseniz şöyle güzelce beyaz yerleri birleştirme yerleriydi. Artık yapacağımız şey tek tek yapın tabii ki. Şuraya yapıştırıp sürüp bakın biraz da katlayın şöyle. Çünkü sonuçta burası böyle düz olacak. Biraz yapıştırıp sürüp önce buraya yapıştırmak tam gelsin. Kayma olmasın. Sonra da şöyle yapıştırmak. Yani bu şekilde getirip sonra devam etmemiz. Evet, dikkat edin. Şuraları katlayın. Şu siyahın tabii burası yapıştıktan sonra güzelce burayı da katlayacağız. Yani şöyle şekilli durmasını sağlayın. Evet, burayı da böyle birleştirip devam edeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde.
Evet arkadaşlar, şimdi şu ikinci büyük parçayı bitirdik. Şimdi bakın, birinci parçanın burasında kırmızı bir nokta var. Tek bir tane nokta var. İkincinin de burasında kırmızı nokta var. Bunlar böyle bir, yani şu beyaz yerlere yapıştırıcı sürüp bu şekilde içine sokacağız. Yapıştırmaya çalışacağız. Fakat eğer siyah yukarıda olursa zor yapıştırırsınız. Peki nasıl olacak? Size tavsiyem şu şekilde tutmanız. Bakın böyle daha rahat olur. Yapıştırıcıyı bunun etrafına sürdüyseniz çok az sürün, fazla sürmeyin. Şu şekilde içine sokup bakın şöyle güzelce yapıştırmaya çalışın. Tam denk getirin. Doğal olarak yapışmayan yerleri olacaktır. Size oraları da böyle bir kalem yardımıyla şöyle alttan destekleyerekten yapabilirsiniz. Burası kolay değil. Kolay değil. Bunu yaparsanız diğer kısma geçebileceğiz arkadaşlar. Amacımız bunu buraya denk getirmek. Tabii şu anda girip çıkıyor. Şöyle bir bakın neyin nereye girdiğini. Şu anda girip çıkıyor rahatlıkla ama yapışkanı sürdüğümüzde bir yerlere yapışıp duracaktır. Diğer yöntem olan şöyle bir kısmını yapıştırıp sabitleyip sonra diğerlerini yapıştırabilirsiniz. Ama burada biraz sıkıntı var sanırım. Ben bunu yaparken bir sıkıntı çekmedim ama nedense bunda bir sıkıntı var biraz. Hani sıkıntı planda değil, sadece yaparken biraz zorluyor. Yapmamız gereken bu. Deneyin bakalım. Bunu birleştirin. Ben de deneyeceğim. Şunu şöyle buralarını yapıştırıcı sürüp şöyle buraya koyup yapıştıracağız. İçine sokmaya çalışacağız. Şöyle yapıştıracağız. Bütünleştireceğiz arkadaşlar. Şimdi bunu böyle bir yapıştırdık. Güzel bir şekilde oturdu. Dediğim gibi eliniz buraya yetmeyecektir. Şöyle bir kalem yardımıyla bakın. Oraya ulaşabiliyor. Uzun bir kalem yardımıyla. Şöyle altlardan destek yaparaktan, şöyle içine bakaraktan yapabilirsiniz. Şimdi burayı kırmızılar arka arkaya geldi bakın. Şimdi şöyle bir parçamız daha var. Bu şekilde. Bunu güzelce kesip ayırmamız gerekiyor. Bunu zaten böyle birleştirme yerlerine gerek yok. Buraları zaten birleşik şekilde. Çünkü daralmaya başladı artık. Gerek kalmadı. Şurasını yapıştırıp sürüp şöyle şuradan birleştireceğiz. Ve sonra buraya aynı burayı nasıl yapıştırırsak bunu da buraya monte etmeye çalışacağız arkadaşlar. Dikkat edin, zaten burada da bir kırmızı nokta var. Onlar da karşılıklı gelecek şekilde olacak. Evet, buraya bir yapıştırıcı sürün. Ayarlayın güzelce. Ve sonra bunu buraya aynı bunu nasıl içine soktuysak bunu da böyle üzerine sokaraktan monte etmeye çalışın. Evet, burada önce şurayı yapıştırıcı sürüp şöyle güzelce bunun içine oturtup sabitleyebilirsiniz. Sanırım o mantıklı olacak buradaki yöntemde. Şöyle tam şuraya bakın, sabitleyip sonra diğerlerini yapıştır sürüp içine böyle sokaraktan monteleyebilirsiniz. Ama önce buraya yapıştırın. Şu üst siyah kısmı yapıştırın. Sabitleyin. Kurusun. Ondan sonra diğerlerini sokmak daha kolay olacaktır. Çünkü dengeyi sağlamış oluyor.
Evet, bakın şöyle burası sabit bir şekilde belli. Yani üstü sabitleyince denge oturmuş oluyor şöyle. Bazı yerlerde bu yöntem geçer ama bu kadar büyükte şu arka planda bu olmadı. Mecburen oturtup yapıştırmamız gerekiyordu. Yine ben size mavi beyaz parçalar veririm, böyle beyazlık çıkan yerlere yapıştırırsınız. Şimdi burası kurudu diyelim. Şuralara bak. Buraları kurudu. Şurası sabitleşti, kurudu. Şöyle büktük. Şuralara yapıştırıcı süreceğiz ve sonra bunu buradan güzelce kapatmaya çalışacağız. Evet. Şunu şöyle kapatmaya çalışacağız. Ve birkaç kez kuru şeklinde şöyle kapatın. Oluyor mu olmuyor mu bakın. Yani alıştırın elinizi. Ondan sonra yapıştırıcı sürerek yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde yapıştırdık ve burası tamam oldu. Şimdi buraya alttan çıkan varsa diye şu delik olduğu için buradan böyle düzeltebilirsiniz, ayar yapabilirsiniz. Normalde burası kapalı yapabilirdim. Ama arkadan yine de böyle içini son kez düzeltebilmemiz için bu şekilde yaptım. Bu sefer arkadaki beyazlar düz olmayacak da böyle dümdüz olacak şekilde, arkasını düz olacak şekilde bu şekilde ayarlayacağız. Bakın bu şekilde ayarlayacağız. Bu şekle getireceğiz. Sonra buralara yapıştırıcı sürüp şu gördüğünüz parçayı tam buranın üzerine yapıştıracağız arkadaşlar. Güzel bir şekilde denk getirmeye çalışın. Şöyle bakın şu şekilde yapıştıracağız. Aynı bir tabuta benzedi biraz da. Evet, bu şekilde yapıştırmaya çalışın. Ve sonra devam edelim. İsterseniz şu, bakın şu parça tabi böyle daha rahat olabilir. İsterseniz önce şu parçayı yapıştırabilirsiniz bu şekilde. Şöyle kurusun. Ondan sonra büküp diğerlerini de yapıştırabilirsiniz. Daha kolay olması açısından. Evet, bunu da buraya monte ederekten sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, şöyle bir bakın sabitleşti burası artık. Bunlara yapıştırıcı sürüp şunu şöyle kapatabilirsiniz. Tabi tam bu şekli olacak şekilde kapatırsanız, yapıştırırsanız iyi olur. Böylelikle de bunun arkadan bu şekilde ne verirse bu da bunun şekli de o şekilde olacaktır. Altı siyah, üstü de siyah. Öyle bir siyah, bir tanesi resminden yola çıkarak yaptım ben bunu. Şimdi bunun arkasına bunu yapıştırırsınız. Bunun arkasına şu parça gelecek. Fakat bu parçada bakın şu içinin beyazlarını çıkaracaksınız. Yani yine burada da yapıştırma yerleri var ama arada bir beyazlık var. Onu çıkarmanız gerekiyor. Peki oraya nasıl sokacaksınız? Şöyle bakın, tam ortasından şöyle bir ikiye katlarsanız, bunu göstermek istiyorum. Çünkü bu önemli. Şöyle katlarsanız bakın hafiften şöyle ortadan şöyle bir yarık yaparsanız artık buradan sağa sola giderken düzeltebilirsiniz. Şöyle içine alabilirsiniz. Birazdan alınmış halini göstereceğim. Bir de şöyle parçalarımız var. Bunlar arkayı bitirmek için son parçalar. Bunları hazır edin. Dediğim gibi şu içine alın. Ama bakın bu yapıştırma yerinde değil. Şurada bakın bir burada bir burada var. Onlar değil. Diğer iç kısmını alın. Temizleyin ve sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi arka tarafı yapacağız. Dediğim gibi şu şekilde şurayı çıkarmanız gerekiyor demiştik. Şimdi şunları şöyle bükün. Yani şu tabii ki daha önce şimdi yapıştırmayacağız. Bunun nasıl olacağını anlamanız için şöyle bir gösteriyorum. Bunun nasıl bir araya gelecek. Ama şu anda değil. Şu anda içine bir şey yerleştireceğiz. Ondan sonra gelecek. Şöyle arka tarafı kapanacak şekilde şu şekilde kapanacak bir şekilde gelecek. Şöyle kapatacağız bunu. Bakın. Şuraları falan şöyle kapanacak. Ama ve lakin şu içine bir şey yerleştireceğiz. O da böyle bir havuz gibi bir şey yani arkasında. Şimdi onu nasıl yapacağız? O da şu parçamız olacak. Şimdi yapmanızı istediğim şey, bakın bu şekilde hazırladınız parçanızı. Şu beyazı şu üstteki maviyi yapıştıracak şekilde şöyle şu şekilde yapıştıracaksınız. Aynen bu şekilde. Karşı taraftaki şu beyaz üçgeni de aynı şekilde şuraya gelecek şekilde yapıştıracaksınız. Ve bir havuz oluşturacaksınız bu şekilde. Ama beyaz arkada olacak bakın. Beyaz arkada olacak, gözükmeyecek. Çünkü burası dışarıya geliyor. Şu şekilde yapacaksınız. Şu beyazlıkları da şu şekilde gelecek şekilde şöyle bir yapıştırma yapacaksınız. Bakın şöyle bir yapıştırma yapacaksınız. Bunu hazırlayın. Bunu hazırlayın. Sonra devam edelim. Şimdi bunu hazırladık. Bu şekilde hazır bakın. Bu şu gördüğünüz kısmın şu arka kısma yerleşecek. Fakat arkadan yerleştirmeye çalışacağız. Çünkü şuradaki yapıştırma yeri şimdi değil, şuraya yapıştırıcı süreceğiz. Şuraya yapıştırıcı süreceğiz. Şöyle biri alttan biri üstten yapıştıracağız bunu. Fakat böyle yapıştırırsak, yani bunun içine batırıp yapıştırırsak bu sefer beyaz yerler nerede kalıyor? Dışarıda kalıyor. Yani biz beyaz yerlerin görünmemesini istiyoruz. O yüzden bunu daha çok şöyle arkadan, yani o beyaz yerler görünmeyecek şekilde yapıştırırsak şu şekilde biri buradan biri buradan, sonra da beyazları yapıştırıp sürüp kapatırsak burada bu şekilde bir havuz oluşturmuş oluruz. Tabii önce karşılıklı beyazları, yani şurayı mesela aynen şu şekilde bakın. Evet, gördüğünüz gibi aynen şu şekilde yapıştıracağız. Bu şekilde bu havuzu, yapmış olduğumuz bu havuzu bunun içine yapıştırmak gerekiyor. Zaten direkt oturuyor bakın. Birisini yapıştırırsanız, şu ikisini yapıştırırsanız dahi direkt oturuyor. Bu şekilde bakın, arkası da bu şekilde.
Böyle yapıştırıp buraya oturtun. Sonra devam edelim arkadaşlar. Zaten 4 parça var bakın. Bir sağda, biri solda, biri yukarıda, biri aşağıda. Bunları alt alta, yani şuraya şu şekilde gelecek şekilde bakın. Şuraya şu şekilde gelecek şekilde yapıştırın. Böyle. Sonra devam edelim arkadaşlar. Önce altlı üstlü, sonra sağlı sollu yapıştırırsınız. Evet, havuzu bu şekilde yerleştirdik. Bakın şöyle bu şekilde de göstermeye çalışayım. Yani buraya kapakçıklardan, bu yapıştırma yerlerinden buraya oturtmaya çalışacağız. Şimdi yapmamız gereken şuraya yapıştırıcı sürüp şuradan birleştirmek. Bakın tam şuradan şöyle birleştirmeye çalışacağız. Burası yapıştırıp kuruduktan sonra bakın şuralara yapıştırıcı sürüp şu kısmı şuraya yapıştıracağız. Bunları katlaması zor. Önceden katlarsanız daha iyi olur. Bakın bu şekilde yapıştıracağız. Sonra da buralara yapıştırıcı sürüp buraya yapacağız. Ama ben sizden istediğim şu anda siz sadece bakın şu kısımları yaptıysanız şöyle şu şekilde getirdiyseniz şuraya yapıştırıcı sürüp şuradan birleştirin ve kurusun bu şekilde bekleyin. Sonra devam edelim. Evet, şimdi birleştirdik şuradan bakın. Buradan birleştirdik ve böyle bir şekil aldı. Şimdi yapmamız gereken şu beyaz yerler bakın. Şu beyaz yerleri düz bir şekilde şurada tutmak. Sonra buralara yapıştırıcı sürüp bunu kapatacağız üstüne. Şurası kapanacak. Sonra buralara yapıştırıcı süreceğiz. Burada da beyaz yerler vardı bakın. Şöyle düz bir şekilde. Buralara yapıştırıcı süreceğiz ve buradan kapatacağız. Dediğim gibi bunları daha önceden katlarsanız daha rahat yaparsınız. Şimdilik böyle yapıştıracağız ve şeklimizi böyle oluşturup sonra devam edeceğiz. Siz de bunları yapın ve sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi havuzumuzu da buraya monte edeceğiz. Bakın arkasını bu şekilde yapıştırmıştık, hazırlamıştık. Bu aşamadaysanız şu havuzlu parçayı da bu şekilde bitirdiyseniz yapmamız gereken, bu da kuruduysa şuraya yapıştırıcı sürüp biraz da şunun şurasını içe değil de biraz dışarı doğru bükmesi için böyle bombeleştirirseniz şuraya yapıştırıcı süreceksiniz ve şuraya şöyle şu şekilde yapıştıracağız ve böylelikle havuzlu bir şekilde alt tarafı bitmiş olacak arkadaşlar. Böylelikle bakın şurası, yani şu kısım, alt kısım bitmiş olacak. Sonra basit şu kısımlara geçeceğiz artık. Sonra devam edeceğiz. Sizden istediğim şuraya yapıştırıcı sürün, şuraya ve şu gördüğünüz mavi yer bakın burası, oraya yapıştırın. Ve sonra devam edelim. Bu şekilde.
Çok kısa bir şekilde bitmiş halini göstereyim. Bakın bu şekilde. Şurada arkası hazır. Şöyle bir şekli olmuş durumda arkadaşlar. Evet, bu kadar.